Bu da ne? Birisi bir bebek düşürmüş. Oh. Git ve kayıp eşyalara katıl. Bu garip ses nedir? Çok kafa karıştırıcı.
Hello.
Bu gerçek olamaz. Yardım edin. Bıktım bundan. Gidiyorum ben. Ne isterseniz yapın. Bu sürpriz oldu.
Ehe.
Ama bununla başa çıkabilirim. Bizi içeri alın. Film başlıyor. Siz, hoş geldiniz. İyi seyirler. Nihayet. Teşekkürler. Güvenlik görevlisini kaybetmenin nedeni sensin. Bu yüzden artık güvenlikten sen sorumlu olacaksın. Her şeye göz kulak ol. İyi şanslar.
Hmm.
Tink, bir asistana ihtiyacım var.
Okay.
Hala öğrenecek çok şey var. Şekeri nasıl gizlice sokarım? Aa, buldum. Tişörtün altına saklayacağım.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Hazır. Zamanı geldi. İçeri gel. Biletim. Top, yes, yes.
<laughs> Yeah, boy.
Tink, onunla ilgilen. Olamaz. Lütfen yapma. İmdat. Biri yardım etsin. Ne?
NANI?
Şekerlerim.
Oh.
En sevdiğim tişört de mahvolmuş. Beni kandırmak o kadar kolay değil. Hı? Komik. O nedir? Bir dans. Aklıma bir fikir geldi. Biletim. Bu bana bir şey hatırlattı. Kendim yaptım. Güzel. İyi seyirler. Son ses. Hadi başlayalım. Benimle dans edin. Olamaz. Bu müzik. Kendimi tutamıyorum. Mümkün değil. Önce bunu bitirmek zorundayım. Yo yo, o geldi bile. İçeri girmeliyim. İyi seyirler. Evet, işe yaradı. Çikolata getirdim. Ben de zencefilli kurabiye getirdim. Çok havalı. Hmm. Muhteşem. Neredeyse oldu. Çok yaklaştım.
El, beni hayal kırıklığına uğratma. İşte bilet. Bakalım. Şekerim nerede? İşte buradasın kıymetlim. Onları nasıl gizlice soktuğumu gördünüz mü? Aa evet. Çok iyiydin. Hay aksi. Bir şey mi kaçırdım? İçeri girebilir miyim?
Hmm.
Tink, ne yapacağını biliyorsun. Ayakkabı bağcığın çözülmüş. Sorun değil. Eğer bağcıkların çözülmüşse içeri giremezsin. Her neyse, onları bağlayacağım. Elimden geleni yapacağım. Tek elinizin olması bunu oldukça zorlaştırıyor. İşe yaramadı. Çocukluğumdan beri bağcıklarımı bağlamakta zorlanıyorum. Sana yardım edeceğim. Al bakalım. Bunu evde tekrarlamayın. İyi işte. Tink. Düşündüğün gibi değil. Seni hiçbir ele değişmem. Sizinle ne yapacağım? Vay canına. Başka bir Wednesday. Tek bir tane bile çok fazla.
Hmm.
Bu da kim?
Hmm?
Senin sıkı bir hayranın. İşte bir bilet. İmzan lütfen. Sakıncası yoksa. Teşekkür ederim. Sarılmak yok. İyi seyirler. Bu delilik.
Hmm.
Hayranları sevmiyorum. Planım işe yaradı.
Hmm.
Ne? Hmm, çok iyi. Ama gitmeliyim. Ben de bunu yapabilirim. Olamaz. Yine mi? Selam. Hay aksi. Bir tel düştü. İşte biletim. Tink. Asistanın nerede? Tam burada. Yanımda. Cidden mi? Bu çok saçma. Bunlar balık falan mı? Jöle hazır. Git buradan. İşte biletim. Bu da ne? Balığım. Peki, içeri gel. Hmm, nefis. Bunu nasıl başardı? Ben de aynı derecede iyi yapabilirim. Selam. Bu da ne? Bir akvaryum. Balığım için. Benim de bir balığım var. Bu bir pirana ve acıktı. Hayır, olamaz.
Aferin kızım. Her şeyi yedi. Fikirler tükendi. Sinemaya şeker sokmanın bir yolu yok. Evet, başımız derde girebilir. Film bitti. Herkes dışarı. Film inanılmazdı. Çok sevdim. Ah, işte benim durağım. Merhaba. Rumi.
Wow.
Rumi! Ah, bu da ne? Sana yakıştı Ray. Merhaba. İçeri girebilir miyim? Huntrix'ten Rumi. Gerçekten sen olduğunu kanıtla. Kolay iş. Tamam, yeter yeter. Sana inanıyorum. İçeri gel Rumi. Rumi kulübe girdi. Tamam, hazır. Merhaba, sen de kimsin? Giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Benim. Ray, hadi acele edelim. Al Suzy. Ben Rumi'yim. Ah, öyle değil. Rumi. O zaman bu bardağı çatlatmak için o meşhur notanı söyle bakalım. Of, çocuk oyuncağı. Ray, neredesin? Acele et. Labubu! Labubu! Koşuyorum zaten. İyi şanslar. Aa! Vay, ne kadar güçlü. Bunu kendime alacağım. Konser için teşekkürler. Şarkınızın notası falan kalmadı. Defolun buradan. İyi iş. Hey, kulübe giriyorum. Giriş sadece bu arkadaşlar için. Onlardan biri misin? Ben daha da iyiyim. Bak, sana kim olduğumu göstereceğim. Nereye gitti? Kayıp mı oldu? Ama nasıl? Buraya gel. Kendim geçeceğim.
Hey, kim var orada? Ben bir iblis. Gerçekten mi? Ne tür bir iblis? Sarı gözlerime bak. Evet, iblise benziyorsun. Tamam, içeri gel. Aha, teşekkürler. Gidiyorum. Suzy, her şey yolunda gitti. Hey, Ray, peki ya ben? Beni unuttun. Üzgünüm, içeri giriyorum. Hiç adil değil. Tamam, kendim halledebilirim. Bu karanlıkta neyin nesi? Yardımcı olabilir miyim? Ben bir iblis. Oh, üzgünüm. Bir dakika, iblis işaretlerini çizmeyi unuttum. İşte bu. Hepsi tamam. Aa evet, işte bir iblis. Ve hepsi bu değil. Gözlerime bak. Ah, güzel. Çok inandırıcı. Hiçbir şey görünmüyor. Sadece K-pop için. Anlıyorum. Sizi çözdüm. İşte gerçek bir iblis olmak. Defolun gidin buradan. Vay, bu da kim? Zoey. Dur. Hayır, seni içeri almam. Sorun ne? Giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Pekala, madem çok istiyorsun. Vay, bunu nasıl yapıyor? Hey, neyin var senin? Hoppa, pardon, kendimi kaptırmışım. Dansın bana ilham verdi. İçeri gel. Hoş geldin. Suzy, gördün mü? Suzy, neredesin? Benim, Zoey. Merhaba. Bum, bum, bum. Giriş sadece... Şşş, dansını izle. Hadi Zoey, ortalığı ateşe ver.
In my veins, concrete and rain, painted fire escapes, they peeling in chains. Cracks in the sidewalks, but hearts stay steady. Everybody say they ready, but they never really ready.
Neyi var bunun? Aa, sıkıştı. Hadi ama Suzy.
Gold hoops we stand.
Müziğin sesini aç.
Running Little kids chasing each other, splashing
Çabuk. Olamaz. Zaman yok.
But I keep stepping, keep striding. Less and less of those
Ray, bir şey yap. Şimdi Suzy, denedim. Uh-oh, dans fiyaskoyla sonuçlandı. Hadi kaçalım. Ha? Bu da kim? Dur. Bebek Saja, geçmeme izin verir misin? Hayır. Giriş sadece K-pop iblis avcıları için. Bunu tut. Daha düz. Bebek Saja, seni seviyoruz. İmzanı alabilir miyim? Elbette kızlar. Hey, telefonumu geri verin. Alın size bir defter.
Nice.
Baby'nin imzasını aldı. Mükemmel. Hmm, sırtın ne kadar da geniş görünüyor Ray. Bak, peynir işe yaradı. Harika. Gidelim. Gittiler mi? Çılgın hayranlar. Hadi ama Ray, git. Ah, neden arkadan gizlice yaklaşıyorsun? Sen kimsin? Dur, ellerimi sileyim. Dur, düzgün çek. Ah, evet, yakışıklıyım. İşte bu kadar. Neden telefonu düşürdün? İmzanı alabilir miyim? Sizin en büyük hayranınızım. Aa, evet, evet, imzalayacağım. Al bakalım. Burayı kim kirletti? Aa, bu onun defteri. Ona sor. Sen görürsün. Kim var burada? Mystery. Kulübe gitmek istiyorum. Hey, harika görünüyorsun. Ama K-pop iblis avcılarından olduğunu kanıtla. Bak. Ah, bunu nasıl yaptın? Kendini o kadar zeki mi sanıyorsun? Ama bunu yapabilir misin? Ya da bunu? Tek elle. Ellerim olmadan bile yapabilirim. Bak.
Çok kolaydı. Gerçekten de harikasın. Elbette. Suzy, bir planım var. Gidelim. Kaküllerim önüme geliyor. Merhaba, ben Saja Boys. Saja, ben büyük bir hayranınım. Çok havalısınız. İmzanızı alabilir miyim? Elbette, buyurun. Vay, kesinlikle sensin. Bekle, seninle bir selfie çekebilir miyim? Herkes beni kıskanacak. Aa evet. Neyi kaçırdım? Ah, işte gerçek güvenlik. Bak, Mystery ile bir selfie çektim. Ne? Neden iki tane var ondan? Bekle. Aa, ben onunla değilim. Suzy, bekle. Gördün mü? Teşekkür ederim dostum. Bana çok yardımcı oldun. Kulübe girebilirsin. Hoş geldin. Mükemmel.
Nope.
Ah, o da kim? Merhaba, ben Mira. Lütfen içeri girin. Teşekkür ederim. Elma mı? Yok, ben sakız tercih ederim. Suzy, tekrar yapabiliriz. Hadi gidelim. Merhaba, ben Mira. K-pop İblis Avcısı. Ha? Bir saniye. Bak, ne yapabiliyorum. Kılıç mı? Buldum. Hey, dikkatli ol. Her şeyi kıracaksın. Suzy, dur. Ee? Tam isabet. Uh-oh. Haliniz perişan. Karpuz kralları. Kaçın ezikler. Zoey, Zoey bekle. Jinu gibi olmama yardım edebilir misin?
What?
Ne? Jinu mu olmak istiyorsun? Ben de bir zamanlar senin gibi bir eziktim. Ama onlar bana yardım etti ve Zoey oldum. Tamam, şimdi bir ineğe yardım etme sırası bende. Posterini ver bana. İşte bu. Başlıyoruz. Ne yazıyorsun? Bu, senin değişimin için hazırladığımız plan. Yüz, saç stili, süper güçler, kıyafet, dans, ayakkabı. Yapacak çok işimiz var. Bakalım nereden başlasak? Saç stili? Hayır. Önce şu sevimli yüzünle ilgilenelim. Hadi gülümse. Bu çok kolay.
Yardım edin. Hiçbir şey görülmüyor. Aa, zavallı Mario. Ona yardım etmeliyiz. Dayan. Boynunu dik tut. Ne ağır bir küpmüş. Biraz daha. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Ah, zavallı Mario. Dikkatli ol. Tamam. Benim de duruma el atmam gerekecek. Ne yapıyorsun? Bu küpü çıkarmaya çalışıyorum. Hadi birlikte deneyelim. Hadi çekelim. Bir, iki, üç. Ham ham. Ah, bacağım. Rahat bırak beni pirana. Defol git buradan. Kurtuldum. Kafamı çıkardığınız için teşekkürler çocuklar.
Perfecto, épico.
Ah, o değil. Şaka yapıyor olmalısın. Yardım edin. Sıkıştı. Pekala. Ah, ah. Ve o küpe bir daha dokunma. Bir ricam olacak Mario.
Arrivederci.
Ciao. Dur. Onun yüzü konusunda yardımcı olabilir misin? Yakışıklı olmam lazım. Ah, bu zor bir görev. Ama bir fikrim var.
Oh yeah!
Bu mantarlardan hangisi seni güzelleştirir? Muhtemelen kırmızı olan. Emin misin?
Okidoki.
Endişelenme. Bunun ince ince rendelenmesi gerekiyor.
Wow.
Vay canına. Bitti. İşe yaradı. Harika.
Perfecto, épico.
Dur bakalım. Bu daha başlangıç. Ne? Gözlüklerim olmadan göremiyorum. Kıpırdama. Ne yapıyorsun? Süperstar makyajı. Şimdiden hoşuma gitti. Ve şimdi dudaklar. Vay! Pudra harika. Mamma mia. Tek kelimeyle mükemmel.
Open salami.
İnanılmaz. Teşekkür ederim. Teşekkürler Zoey. Yüzüm parlıyor. Balerin cappuccino. Mi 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 mi. Dans ederken çok güzel görünüyor. Ah, bacağım. Ah, zavallıcık. Bacağım. Endişelenme. Sana yardım edeceğiz. Ne yapacağımı biliyorum. Prova yapmam lazım. Ah, bir ilk yardım çantası buldum. Ver bacağını. Atel takacağım. Sadece biraz sabret. Oh, bacağın artık güvende. Tekrar yürüyebilecek miyim? Oh, acımıyor. Beni ve dans kariyerimi kurtardınız. Sen de bizi kurtarabilirsin. Ona nasıl dans edileceğini öğretebilir misin? Tada!
What?
Sırtını dik tut ve şimdi dön. Böyle mi?
Ne kadar utanç verici. Tekrar deneyeceğim. Bacağını daha yükseğe çekmelisin. Tıpkı böyle. Yapabilir misin? Evet. Oh, bundan bir şey olmaz. Bekle, ona bir şans daha ver. Lütfen. Ona ne yardımcı olabilir? Biliyorum. Daha fazla bale işkencesi mi? Hmm, lezzetli. Al. Bir fincan bale cappuccino'mdan iç. Peki. Dans edebiliyorum. Vay. Evet, evet, evet. Harika. Başardın mı? Hem de nasıl? Bir K-pop süperstarı gibi dans ettin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepsi senin sayende balerin. Nesi var bunun? Bir tür sonsuz asansör. Geri çekil. İyi misin Doktor Strange? O neydi öyle? Portalları pek iyi tasarlamamışım. Yardıma ihtiyacımız var. Bu inek. Bekle. O nerede? Ben... Dur. Kendim yaparım. Bu portalı kapatmalıyım. Tamam. İşe yaradı. İyi misin? Hadi yardım edelim. Doktor Strange, ona şeytani süper güçler konusunda yardım et. Bir dakika. İşte şeytani büyüler kitabım. Mükemmel. Antik bir büyü yapmalıyım. Geri çekilin. Bu çok güçlü bir sihir. Canımı acıtmayacak şekilde yapabilir misin? Demonius Aperio. Harika. Gerçek bir şeytana dönüştü.
What?
Bak, ne yapabiliyorum. Ne? O bana mı dönüştü? Tamam. Bunu yapabilirim. Aklından bile geçirme. Peki, süper güçlerim var. Aa evet, tebrikler. Görüşürüz. Görüşürüz Strange. Ah, kitabını unuttu. Bekle. Zoey, buradayım. Portal kapandı. Çekilin yoldan. Ah, zavallı adam. Canı yanmış gibi görünüyor. Yardım edin. Şimdi seni çıkaracağım. İyi misin? Olamaz. Bisikletim. Bir fikrim var. Tekerlek. Neredesin? Her şeyi tamir ettim. Çok teşekkür ederim. Aa, bu biraz tuhaf oldu. Tamam, sakıza ihtiyacım var. Şey, jetonu nereye atacağım? Tamam, al işte. Ve bir sakız. Vay, bir dakika. Şimdi her şey yerine oturuyor. Bu mükemmel. Sakız her şeyi bir arada tutabilir. Otur. Teşekkürler dostum. Hoppa. Görüşürüz Strange. Sen ne yaptın?
Sadece ona yardım etmek istemiştim. Kıpırdama. Sen de kendi işine bak. Bu buraya. Evet, daha sıkı vidala. Sürekli bozuluyor. Bisikletin hazır. Çok teşekkür ederim. Bekle, sen de bize yardım edebilir misin? Lütfen. Bir saç stiline ihtiyacım var. Peki, bunu halledebilirim. Alo, hayatım, çabuk gel. Evet, her zamankinden. Bak, o şimdiden burada. Merhaba, otomatik saç stilleri. Evet, evet, kesinlikle. İşe başlayalım. Hoş geldin. Kafanı sok. İşte giriyorum. Siparişiniz işleniyor. Ee? Hayır, haklısın. Bu işe yaramadı. Yeni saç stili oluşturuluyor. Peki ya bu? Sanırım bu da doğru değil. Bunların hiçbiri olmuyor. İşte tam da ihtiyacımız olan şey bu. Evet, mükemmel saç stili. Harika görünüyorsun. Teşekkürler Zoey. Şimdi tamamen hazırım. Gidelim mi? O kadar hızlı değil. Ne? Onlara ödeme yapmamız gerekiyor. Şey, evet. Al paraları. Harika. Teşekkürler. Gidelim canım. Tamamen hazırsın. Rumi nerede? Sanırım şurada. İmzanızı alabilir miyim? Tam buraya. Evet. Teşekkürler. İyi şanslar benim ineğim. Merhaba yakışıklı. Selam Rumi. Bu senin için. Tek bir gül mü? Rumi tek yedi. Buna nasıl cüret eder? Zoey, sonunda anladım. Rumi'ye değil. Sana ihtiyacım var.